Evet. Erzurum Gizli Özellik Kodlama olarak bugün Onur kardeşimizin iki bin altı Caddy aracının gizli özelliklerini açtık. Evet, kapı kilitliyken aracı açtığımızda ama açtığımız zaman karşılama ışıkları aktif. Ayrıca normalde camlarını kapatmak için kumandaya uzun basılı tutup beklemesi lazımdı. Artık bastıktan sonra beklemesine gerek yok. Otomatik camları kapanıyor. Abi size zahmet arabaya binip de bir çalıştırır mısınız? Evet, şimdi aracımızın modül takmadan Amerikan Park özelliğini göstereceğiz. Camı indirelim. Lambaları yakar mısın abi? Gündüz olduğu için çok iyi görünmeyecek ama şöyle gösterelim modül takmadan Amerikan parklarımız. Sinyal verir misin abi sağa? Evet, sinyal verdiğimiz zaman da çalışıyor. Diğer tarafa sinyal verelim. Evet, bu arada sünnet düğüne denk geldik. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Evet, başka ne yaptık aracımıza? Ani frenlemede dörtlüleri ile uyarı özelliğini aktif ettik. E, ağlayan silecek, camda kalan suları beş saniye sonra silme özelliğini aktif ettik. Ayrıca anahtara uzun basmadan, e, basılı tutmadan kapanan camlar, bunları aktif ettik. E, anahtar kontaktayken de kullanım özelliğini aktif ettik. Bu şekilde aracımızın göz özelliklerini açmış olduk. Abi hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Güle güle kullanın.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Daha önce herhalde sormuşsunuz başka yere, açabilen olmamış.
Evet, başka yere sordum. Tekrar nasip buraymış.
Hı hı. Ne, ne dediler herhalde, açamıyoruz mu demişler bazıları herhalde.
Teşekkür ederim. Ya bazıları bana e, iki tane özellik var dedi. Bir emniyet kemeri e, uyarı sistemi, bir de e, kapı hızlandığı zaman kapı kilitleme dediler. Başka özellik yok dedi. Ben de araştırdım, buldum.
Ama
Siz, e, sizinle kendinizle de görüştüm. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Allah razı olsun. İyi ki varsınız.
güle güle. Hayırlı uğurlu olsun, güle güle kullanın.
Sağ olun.
Evet, Erzurum Aziz İlçesi Taşkent'te Lastik Park'ta araçlarınızın gizli özelliklerini açmaya devam ediyoruz. sıfır beş yüz elli üç altı yüz yirmi altmış altı yirmi bir WhatsApp hattından aracınıza özel broşür isteyebilirsiniz.